Hi guys bro.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle o çok istediğiniz PUBG videosunu çekeceğiz. Yanımda Furkan abim var. Nasıl Furkan abi?
İyiyim. Sen?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Arkadaşlar bugün sizlerle hatırlıyorsunuz ki Instagram'dan bir anket yapmıştım. LoL mu oynayalım yoksa PUBG mi oynayalım diye. Büyük çoğunluk PUBG istemişti. O yüzden biz de bugün PUBG çekeceğiz Furkan abimle birlikte. Furkan abiye geldiğin için tekrardan teşekkür ederim.
Ne demek? Bir daha olmaz.
Diyorsun ilk defa mı? Bir kere mahsus.
Bir kere oldu. Yeter. Çok bile sana.
Buna da eyvallah. Nereye gidelim sen onu söyle o zaman. Ben seninle her yola gelirim.
Vay, bu lafın üstüne sen nereye atlayalım biliyor musun? Pochinki'ye atlayalım.
Nereye?
Bilindik bir map. Herkesin bildiği, sevdiği bir map.
Pochinki. İyi tamam, hadi Pochinki olsun.
Pochinki. Pochinki seviliyor. Bol ölümlü, bol kaoslu.
Evet arkadaşlar, bu arada biz çok aşina değiliz PUBG'ye. Siz istediğiniz için oynuyoruz. O yüzden bizi birazcık mazur görün. Yani çok iyi değiliz ama Furkan abim kendine güvenir bu tip oyunlarda. Bence çok kötüdür kendisi. Ya ben kendime güveniyorum.
Evet, bence kötü olduğunu düşünüyorum.
Benim takım arkadaşım olduğu için kazanacağını düşünüyorum şahsen.
Yani ben o kadar kendime güvenmiyorum.
Yani o yüzden bana öyle şekil yapma.
O senin boş boş bir güvencen yani.
Al işte. Ben kendime güveniyorum.
Hadi.
Sana güvenmiyorum. Nokta, ben atladım ben bu arada.
Hadi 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 hadi. Atla. Boş yapma, yürü.
Atladım zaten.
Hadi.
Yürüyemiyorum, uçuyorum yalnız şu an.
Biliyorum.
Güzel miydi?
Ya of ya.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Çok iyi. Nereden? Bunun şey mi? Birileri mi yazıyor veriyor sana bunları?
Ya yanımda hazırladım öyle espriler kağıdı.
<laughs> Doğru, sen yaparsın arada öyle.
Yap. <laughs> Seviyorum böyle şeyler yapmayı. Pochinki. Aga ölmek istemiyordum ben daha. Dur, havadayken öldürecekler. <laughs>
Harbi öldüm ha.
Şu an öldüm. Arkadaşlar ben paraşütten atlayıp öleyim bari. Bu olmaz yani.
Benim paraşüt biraz boş ama.
<laughs> Boş uçuyor değil, sana ucuz paraşüt vermişler.
Evet arkadaşlar, unfollow tuşları
Evet. <laughs>
kanalda mevcut.
Arkadaşlar lütfen follow me, follow me. İnen yok lan galiba buraya.
Lan ses duyuyorum yine ya. O sen misin ya?
Benim ben yanındayım, yanındayım.
Of of of.
Ya yiyorsa gelirler, tamam mı? Bak ben hiçbir şeyime güvenmiyorum, yumruğuma güveniyorum. Silah almadan herkese dövüşebilirim. Aa sen misin lan hocam kıran?
Değilim.
Ya yürü git değilmiş. Benim diyecektin, duydum o B'yi.
Pardon da.
Sen niye böyle şakacısın, bana onu söyle yeter.
Evet vallahi şu anda önüme gelen her şeyi topluyorum.
Ölmekle meşgulsün.
Yo değilim ama önüme gelen her şeyi topluyorum ve çok ses var, çok ölüm var burada. Bunu hissediyorum yani.
Bu arada Furkan abi bir şey soracağım ya.
Siz
Karantina nasıl gidiyor? Karantinayı anlatır mısın biraz bize? Neler yapıyorsun karantinada?
güzel.
Bizi izliyorsun galiba.
İzlemiyorum. Boş yapmıyorum.
Doğruyu söyleyelim hadi. Şimdi senin de gönlün var bizde. Sıksana bana hadi. Lan sıkma sıkma salak, öldüm.
Pardon da.
Malatyalı ya. Pardon Malatyalı arkadaşlarımdan özür dilerim. Bu aramızda bizim ufak bir espriydi. <laughs> Herkesten çok özür dilerim. <laughs>
Ya oğlum girdiğim evlere girme lütfen ya. Rica ediyorum.
Ya kardeşim beni sal ya. Çık, çık git arkamdan ya.
Oğlum git lan. Allah Allah.
Tamam, bak sıktın, gel gel.
Bak sıkma biteriz bak. Tek canı benim.
Ne olur?
Biteriz diyorum sana.
Yok şu an kendime kit basacağım. Ama ben sana bir tane sıkacağım ya. Aa, atladım vallahi ya. İntihar etmene gerek yoktu kardeş.
Ya oğlum git başımdan ya.
<laughs> Ben kit basacağım şu an.
Kapı kapattım bak yüzüne.
Dur, yapacak bir şey yok. Ya insan işte kime arkadaşlar, bu devirde gerçekten kimseye güvenmeyeceksiniz. Şu an ölürsek Furkan abim yüzünden öleceğiz yani. Böyle bir şey yok. Biz saygı çerçevesini bozmadık. Sıkmadık abimize.
Sıkamazsın.
Hayda işte görüyorsunuz ne kadar kardeşine insan bu kadar mı saygısızlık yapar?
Dedim bitiririm seni.
Yazık ya.
Vallahi şu an önüme gelen her şeyi topluyorum.
Ben gene de sana adamsın demek istiyorum.
Evet,
Ama yanına da kardan eklemek istiyorum.
ne işe yaradığını bana pek
Kardan adamsın oğlum sen.
yok gerçekten.
Ne?
Komikti yani.
Sağ ol. Ya da şey diyeceğim ya, hiç loot yok gibi duruyor buralarda. Onu ne yapacağız?
Benim lootum bana yeter. Onu söyleyeyim de.
Ne buldun ki?
Senin bulamayacak.
<laughs> Güzeldi. Dur bakalım.
Kime göre neye kardeşim.
Ya birazcık tabii göreceli.
Şu an çok saçma şeyler topluyorum gibi geliyor bana.
Ya senin topladığın ne saçma değil ki. Özür dilerim bu yüzden.
Diyorsun yani.
Ya biraz özür dilerim. Affedersin umarım beni. Affetmezsen de artık işte umurumda değil yani.
Biraz mı dilersin? Bu ne oğlum? Hep mutant mutant silahlar. Başka.
Allah sana mı sıkıyorlar lan?
Aha. Yok da gibi bana bir teşebbüs vardı gibi geldi.
Yakından geldi ses ama.
Teşebbüs banaydı sanki.
Ben pusacağım ya, yeter artık.
Pus be abi.
Dur bakalım. Var ya şu an öyle bir yere pusardım ki neyse ya da ya. Eğlenceli video olsun diye uğraşıyoruz şimdi. Şey yapmaya gerek yok pusmaya. <laughs> Normalde buraya yatardım abi akşama kadar.
Ya sus sen pusisin ya. Pusi.
Al işte. Aa adam var, adam var, adam var, adam var.
Vardır abi, kaç kişi var oyunda? 88 kişi var.
Evden çıkacak şimdi evde.
Sen yine bana uzaksın. Ayıptır söylemesi de.
Sen gidiyorsun çünkü. Ben şu adamla vuruşacağım.
Geziyorum senin gibi armut gibi gezmiyorum.
Girdim eve girdim, adamla vuruşmaya girdim.
Ya vuruşma şu adamla. Dur bekle beni ya.
Öleceğim ha.
Uzaksın.
Haberin olsun. Aa atladı. Camdan atladı.
Nerede?
Aa bak diğer eve girdi Furkan abi. Sen neredesin?
Pardon da öleceğim gibi.
<clears throat> Neredesin? Lan alan gelmiş oğlum.
Sana doğru yaklaşıyorum.
Ya alanı kim kontrol ediyor abi bu oyunda?
Alan değil, kırmızı alandayız be kardeşim ya. Aha biri bana sıkıyor.
Ha pardon.
Hadi bakalım hayırlısı.
Sıkar tabii. O evde adam var bak. Tam orada, aynen orada.
Arkanda arkanda.
Lan. Nerede lan?
Lan öldüm lan. Lan öldüm, bayıldım lan.
Nerede nerede?
Çabuk çabuk kurtar beni. Lan oğlum bekle beni, kurtar ya. Evdeyim. Lan ölüyorum.
Tamam öldürdüm.
Tamam gel beni kurtar çabuk.
Geliyorum geliyorum. Canım az kaldı ya. Üf.
Çabuk seri.
Kardeşim. Nerede? Evde mi öldün?
Gel eve gir, o eve. Evdeyim evdeyim. O çevresindeki evdeyim. Gir hemen eve.
Desene baştan.
Gir bak merdivenlerdeyim, yukarıdayım.
Geldim. Çık yukarı çık.
Kapıyı kapatsaydın.
Kapattım zaten de kaçma oğlum, gel şuraya. Ses kas çabuk, ses kas.
Pardon da bir.
Seri ses kas.
Aa bakayım adam mı gördüm lan ben pencereden? Yok görmemişim. Pardon.
Tamamdır. Böyle işte kardeşine muhtaç olursun, tamam mı adam ol.
Kardeşim şu an seriden bir can basıyoruz. <laughs> Ya sıkacağım kafana şimdi.
<laughs> Ayıp yaparsın ki. <clears throat> Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Bak. Diyorsun yani.
Oğlum hiç bak kitim mitim de yok ya.
Şimdi elimizde neler var?
Kit var mı kit?
Sana. Kit mit var. Atayım istiyorsan.
Versene bir tane kit bana.
Al bıraktım bir tane.
Eyvallah kardeş. Doldurdum gerçi canım ama kit de lazım olabilir tabii. Eyvallah eyvallah eyvallah. Şöyle bir çıkalım artık ya yola, ne diyorsun? Dürbün var mı dürbün? Ya da kırmızı görüş.
<clears throat> 4x var.
Versin. Lan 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 sıktı sıktı bana sıktı bana sıktı bana sıktı. Nereden sıktı?
Atladım ben de tam ya.
Nereden sıktı? Aa girdi içe, eve girdi eve girdi eve girdi.
Ben evdeyim.
Ha sen mi girdin eve?
Ben kapıyı kapattım. Pusicilik yapalım gel.
Gel gel, ben pustum burayı, sen de karşıya pus. Gel gel. Yanındayım bak gel.
Ben merdiveni kesiyorum.
Buradayım. Tamam ben de burayı.
Giriyor eve. Sakin ol.
Arkası bende. Oğlum dürbün vereydin iyiydi ya.
Rahat kal.
Dürbünsüzüm. Sıkıntı. Nerede hani?
Ne bileyim.
Sen çıkartma, camdan sıktı çünkü bana. Kafayı çıkartma sakın.
Gördüm. Dayıyı gördüm.
Geldi mi?
Dışarıda koşuyor.
Tamam. Ha. Aa, birisi var, sıkayım mı lan? Lan lan. Furkan abi yıktı beni, yıktı beni, yıktı. Gel. <laughs> Bekle, şu odaya girelim. Kafaya dikkat et.
Geliyor eve.
Bekle, gel şuraya.
Eve geliyor eve.
Tamam lan, kaldır beni.
Lan oğlum eve geliyor adam ya. Oha. Apartmandan sıkmış lan.
Öldüm oğlum.
Öldük oğlum.
Aga hack ya. Bu hack oğlum.
Ben de öldüm çünkü.
Bu hack çünkü.
Hayır oğlum, dayı apartmandan sıktı. İki kişilerdi.
Ya böyle bir şey. Oğlum ben yatarken beni nasıl, nereden gördü?
Kardeşim adam apartmanda kesiyormuş.
Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar PUBG'de iyi değiliz demiştik. İlk videomuzun böyle olacağını da tahmin ediyorduk. Çok teşekkür ederiz. Furkan abi sana da teşekkür ederim tekrardan katıldığın için.
Yani sadece katılmış olduk.
Aynen öyle oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.